Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler siz.
Allah kolaylıklar versin. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Şimdiden size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimizle paylaştığım gibi gerçekten bu sektörde başarılı işletmelerden birisiniz. Herkesin bildiği, tanıdığı, tercih ettiği en iyi işletmesiniz. Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, hizmet ve ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi hanımefendilere öncelik tanıyarak Sayın Esin Batu, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl oldu diyoruz efendim?
Şöyle, bu yıl 3. yılımız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Yani otel olarak Gardenada Otel 3. yılı işletiyoruz. Bu yıl yeni olarak, yeni Gardenada Butik olarak yeni binamız eklendi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kapasitemiz böylelikle 26 odaya çıktı. Alan olarak da 600 metrekare içerisinde hizmet vermekteyiz.
Hizmet vermektesiniz.
Hı hı.
Şimdi Garden Ata Oteli'nin özellikle işletmeciliğini bir fiil siz yürütüyorsunuz.
Evet.
Kendinizden önce orayı tanıttınız, size ait olduğu için ben sizi anlıyorum. <laughs> Tabii ki orada çok başarılı bir işletme. Ama ben öncelikle sizi tanıtmak istiyorum. Siz aslen nerelisiniz efendim?
Ben Çanakkale'liyim, doğma büyüme.
Çanakkale doğma büyüme ve eşinizle evliliğinize baktığımızda 18 yıl birliktelik var ve son derece başarılı bir birlikteliği hem ev, aile hem iş olarak sürdürmektesiniz.
Evet. 18 yıldır da evliyiz. Evet. Evet.
Canı gönülden sizleri kutluyorum.
Aynen.
Ve yine değerli izleyicilerimize de paylaşmak istiyorum.
Teşekkürler.
Burada harikulade bir kız çocuğu dolaşıyor ki size ait, Allah bağışlasın.
Evet. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Son derece başarılı bir aile işletmesisiniz.
Evet.
Bundan dolayı sizi canı gönülden kutluyorum.
Çok.
Hemen Hakan Bey'e döneceğim. Hakan Bey, siz biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben de 45 yaşındayım. Çanakkale Biga doğumluyum. 25 sene özel sektörde çalıştıktan sonra 3 seneden beri de burada eşimle birlikte önce otel, daha sonra da Habbele Beach'i faaliyeti alarak giriş yaptık.
Turizm sektörüne giriş yaptınız.
Evet.
Şimdi 3 yıl önce otel başladı.
Evet.
Sonra 2 yıldır da içinde bulunduğumuz Beach Club'la da hizmetleriniz devam etmekte.
Evet.
Evet.
Aynen.
Öncelikle ben hanımefendinin heyecanına biraz tekrar dönmek istiyorum. Orayı tanıtmak istiyorum. Değerli izleyicilerimize öncelikle sizi madem tanıtırsak işletmenizi de öne alalım. Hemen Ada Garden Ada Oteli biraz tanıtalım.
Tabii ki.
Toplam kapasitesi nedir efendim? Yatak ve oda kapasitesi.
Oda kapasitemiz 26 oda. Yani 55 kişiye falan hizmet verebiliyoruz.
55 kişiye aynı anda konaklama hizmeti verebiliyoruz.
Aynen sağlayabiliyoruz.
Alan olarak baktığımızda metrekare 600 metrekarelik bir alan ve 55 kişiye konaklama hizmeti veriyoruz.
600 metrekare içerisinde. İçerisi.
Yine konaklamanın yanı sıra farklı hizmetlerimiz de var.
Evet.
Örneğin sabah kahvaltılarımız var.
Tabii oda kahvaltı olarak zaten ücretlerimiz o şekilde satış yapıyoruz, faaliyet yapıyoruz.
Faaliyetimiz.
Harika. <laughs> Ve size gelen misafirlerimize baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? 3 yıl içerisinde gelen portföye baktığımızda
Şöyle İstanbul, Bursa, Öncelikli olarak ağırlıkta diyebilirim. Ama hani Sakarya, hani değişik Ankara, diğer illerimizden de gelen.
Yine büyük illerimiz başta olmak üzere Türkiye'nin 81 ilinden gelen misafirlerimizi burada ağırlayabildik.
Evet.
Ağırlamaya devam ediyoruz ama yoğunluk İstanbul, İzmir, Bursa gibi illerimiz diyebiliriz.
Devam ediyoruz. Aynen, büyük şehirlerden. Evet, daha çok hani yorgunluktan kendisini böyle Bozcaada'ya gelince huzurlu bir ortam arayanlar diyebilirim.
Sizleri tercih ediyorlar.
Aynen, kesinlikle.
Tabii ki o keyif kısmına gene geçeceğim. Şimdi ben özellikle içinde bulunduğumuz işletmemize ve bu sektörde gerçekten burada bir çığır açtınız diyebilirim. Yeniliği, çıtayı yükselten bir işletmeyi kurarak devam ettiriyorsunuz. Bu konuda çok başarılısınız.
Teşekkür ederim.
Sizleri tekrar tekrar kutlamak istiyorum.
Çok sağ olun.
Habbele Beach. Hep böyle bölgenin koyun ismi özellikle ve burayı kurduğumuz işletmeye baktığımızda 2 yıllık bir mazimiz var.
Evet. Evet.
Bu 2 yıl içerisinde geçen sene sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında bir deneme yanılma, ilk başarısızlık orada ama öğrendiklerimizi bugün profesyonel hale getirdiğimiz bir yıl diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz işletme.
Kesinlikle.
Son derece başarılı bir konsept ve yaptığımız son derece başarılı bir çalışma. Geçen yılki acemiliklerimizi atlattık. Bu yıl profesyoneliz. İnşallah önümüzdeki yıllar çok daha gelişmiş haliyle devam edeceğiz. Ama burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyorum. Ve toplam alan nedir efendim buradaki metrekare?
Buradaki toplam metrekaremiz 3150 metrekare.
3150 metrekare ve bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı
400 kişiyi çok rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
400, oldukça ciddi, 400 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var. Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Tabii ki. Bizler birlikte çalışan kadromuz 15 kişi, 15 profesyonel kadromuz var.
15 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ile çalışmaktayız. Taleplerin yoğun olduğunda da kadroyu genişletebilme imkanımız var diyebiliyoruz.
Tabii ki her zaman.
Şimdi adımız gibi plaj, beach hizmeti veriyoruz. Plajda şemsiyemiz, şezlonglarımızla gelen misafirlerimize sıcak, soğuk, alkollü, alkolsüz içeceklerimizle hizmet verebildiğimiz gibi yine bir bar ve club kısmımız var. Biraz ondan söz edelim. Burada verilen hizmetleri biraz açalım. Size gelen değerli konuklarını sizden ne tür hizmetler almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz efendim?
Onlara alakart mutfağımızda hizmet verebiliyoruz. Ayrıyeten ızgara bölümümüz var ve kesinlikle Biga bölgesinden özellikle seçtiğimiz ürünleri burada onlar için değerli müşterilerimize sunuyoruz. Sizin söylediğiniz gibi yanında alkollü alkolsüz her türlü içeceğimiz ve mümkün mertebe tek hedefimiz olan kaliteli hizmetimiz sunuluyor.
Sunuluyor diyebiliriz.
Evet.
Şimdi özellikle sabah kahvaltıları zannediyorum sabah çok erken saatlerde gelen misafirlerimiz güne güzel başlayabilecekleri doğal, organik ürünlerden oluşmuş bir sabah kahvaltısını gerek otelimiz gerek beach'ten temin edebiliyorlar.
Temin edebiliyorlar.
Onlara sunabiliyoruz ki biz aslında değerli izleyicilerimiz bana hak vereceklerdir mutlaka.
Evet.
Siz işletmeci olarak Türkiye'nin birçok ilinden ya da iş sektöründen, işletmesinden farklı bir avantaja sahipsiniz. Her şeyin en güzelinin yetiştiği bir yerdeyiz, Çanakkale.
Evet.
Kesinlikle.
Domates Çanakkale, peynir Çanakkale, zeytin Çanakkale, yağ Çanakkale, etiniz Biga.
Evet.
Kısacası elinizi uzattığınızda kullandığımız ürünleri hemen o an temin edebileceğiniz bir bölgedeyiz. Bu en büyük avantajımız.
Evet.
Günlük taze, kaliteli bir ürünü gelen misafirlerimize yöresel olarak sunabildiğimiz bir işletmecilik yapıyoruz.
Evet.
Gerek otelimizde gerek Beach Club'da. Tabii ki bunun yanı sıra yine biraz evvel söylediniz. Kırmızı etin her çeşidi, yine fast food yiyeceklerimiz ve alkollü alkolsüz içeceklerimiz bir fondaki hafif müzikle birlikte özellikle adanın o gün batımını mutlaka görüp izlemeleri tavsiye ettiğim bir ortam.
Evet. Evet, kesinlikle.
Gün doğumundan başlamak suretiyle günün her saati ayrı bir keyfin yaşandığı bir işletmecilik yapıyorsunuz. Ve bu da sizi sektörde yıldız firma haline getiriyor. Ama biliyoruz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var.
Mutlaka.
Size göre sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim? Niçin insanlar sizi tercih ediyor?
En önemli özelliğimiz konumumuz birincisi. İkincisi de sürekli tek hedefimiz kalite. Her zaman için daha kaliteli ve hijyen ve temizlik.
Harikulade. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Sizi nerelerde göreceğiz?
Önümüzdeki yıllarda inşallah mevcut işletmemizi şu an saat 10 ve akşam 19 arasında faaliyet gösteriyoruz. Önümüzdeki yıl itibariyle de inşallah gece de faaliyet gösterip saat 7'den sonra da gece 2'ye kadar da club olarak devam edeceğiz.
İnşallah canlı müziğin, ünlülerin geldiği, ünlülerin sahne aldığı ve eğlendiği bir ortam haline döneceğiz.
Evet, onunla ilgili evet, çalışmalarımızı da yaptık.
Ki buna müsaitiz. Konseptimiz buna son derece müsait. Sizin bu adımlarınız o yönde sizi götürdüğünü görüyorum. Bunu hissediyorum. Bunu da başaracağınızdan bizim asla şüphemiz yok. Bir diğer özelliği de ben değerli izleyicilerimize hemen paylaşmak istiyorum. İnşaat sektöründen gelmesiniz. Doğal olarak buradaki oluşuma bakıldığında aslında burada kullanılan malzemenin ve ürünün, yerleşimin çok profesyonelce olduğu, gerçekten işine ne kadar saygı gösterdiği ve bu işe ne kadar inandığınızı da gösteren en önemli özelliklerden bir tanesi inşa hali. Yani buraya baktığımızda burada yapılan malzemenin ve kullanılan ürünün gelecekle ilgili projelerinin nedenli ciddi olduğunun kanıtlarından biridir. Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Evet. Ancak ben bu yoğunluk içerisinde bizlere ayırdığınız bu değerli dakikalar için bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.